Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Longan Cookie oynuyoruz. Orada doğru söylüyor muyum? Longan. Heh. Buradaki tüm parkurları Geberoski derim. Heh. Evet, baloncuklarımız da. Ah! Heh. Ay, kötü bir şey olmuyormuş gibi müziği açalım biraz. O üstteki gö bu da biraz fazla. Ay, daha fazla. Heh. Çok zor. Ağacımızı açmaya çalışırken. Heh. Hoppa. Hoppa. Arkadaşlar, Longan Cookie fil dişi Cookie olarak da biliniyor. Karak orada yine karakter denemesinde oynanıyorum. Gözler. Lazer atın gözler. Bu ne, biz şey miyiz? İsmi neydi? Yani tek gözlü değil miyiz? Bir de balerin gibi o ne ejder? Hani gönderiyor Longan Cookie. Sorabilir miyim? Arkadaşlar bu Legendary ve sadece bir mağazadan alınıyor. Yani çağıramıyorsunuz bu kara- karakteri, diğer karakteri ne ya? Karakteri şey gibi değil yani bu. Ay, ay şey gibi değil diyorum. Ee, şey gibi aslında. Ejderha ejderhalar var ya, onlar gibi. Birazcık Japon mitolojisi ve Kore mitolojisi barındırıyor. Şimdi ejderhayı gönderip balerin yapalım. Evet, çok güzel bir Türkçe var, farkındayım. Bunu olmamış varsayın. Bunu olmamış varsayın. Evet arkadaşlar, ikinci turumuz. Biraz ee, şey sinirlendim de. Şimdi ejderha. Evet, ejderhamız ipek kadar zarif ejderhamızı ve baloncuklarımızı topladıktan sonra arkadaşlar karakter daha çok deniz, mitoloji, tamamen mitoloji, fil dişi. Fil dişi derken ben de bilmiyorum fil dişi derken ne demek istiyor. Ve gözlerden oluşuyor yani karakter göz, deniz kabuğu, tarak. Ben o tuzak mıymış, ben ona aa, ben onu süs zannediyorum. Orada bu karaktere özel üç tur oynayacağız. Hem çok az oldu. Süreye bakayım ben. Bir şu ejderhayı gönderirken. Aynen bir iki dakika falan sürmüş. Sürüyor yani. Benim bu durumda ne yapmam mümkün? Böyle video mu olur iki dakikalık? iki dakika video çekiyor. Bana para verin diye böyle. Tabii ben parasız şey ay yapıyor. <gasps> Onu oraya neden koyuyorsunuz?
Arkadaşlar bu sefer daha becerikli oynayacağım. Ya bu karakter çok kolaydı. Ben kolay diyordum ben bunu evde oynarken. Orada arkadaşlar denemesinden oynuyorum ve Longan demek bir meyve türü. Çok güzel bir karakter bence. Güzel diyorum çünkü o gözler, o çıkardıkları sesler, o bir şey hikayesini de seviyorum. O zayıfların yok olma, olması isteği. Normalde ben de zayıfım farkındayım. Orada zayıf derken kilo olarak zayıf değil. Kişilik olarak fakir, zayıf, masum, saf varlıkları, güçsüz, yok etmek isteyen bir hanım abla mıdır, hanım erkek midir, bey efendi midir bilemem. Çünkü ejderha karakterlerin cinsiyeti olmuyor diye biliyorum. Bu ne, kafama meteor indiriyorsun. Ablacığım kendi mekanındasın, hatırlatayım. Kendine mi tuzak kuruyorsun? Ya Rabbim ya Resulallah. Yavrum ya her şey ye ye ye. Afiyet olsun ejderhacım benim. Afiyet olsun koçuma. Afi Afiyetin en koçu olmasın koçuma. Ee, arkadaşlar <laughs> Dongan Cookie oynuyoruz madem. Yanına da aha bunu oynayalım. Bunu daha iyi beceririm eminim. Dın dın dın. Emir veririm herkes yılan öleceğidir. Emrim emirdir, gerisi yalandır. Emrim gerçek olacağıdır. Arkadaşlar bu karakterde bizim bu Lang, Longan abla var ya. Bu da onun hizmetkarı. Bu da zaten onun gibi hain şeyler. Karakterin ismi Yılan. Muhafız abi sen ben bu muhafız e, bu hizmetçisi şeyin e, aslında bir ejderha olmak istiyor da aslında şey bizim bu Longan'ı kandırıyor. Yani kandırdığını zannediyor diyeyim. Yani kendi böyle şey efendisinin emrini ah yani getirip götürüp ne yapıyorsun bacım? Manyak bu bacı.
Tap tap tap. Yani amacı kandırmak. Hatta Lotus Dragon Koy'e şey taklif şey taklif taklif ne? Şeyi teklif ediyor. Neyi teklif ediyordu? Ne demiştim? Ha. Lotus Dragon'a beni ejderha yap abla. Bacım beni ejderha yap diye yalvarıyor böyle. Ablamız da tabii ben bu dile kabul edemem diyor. E ondan sonra ne oluyor? Yani çok kötü sövüyor falan filan diyormuşum böyle. Duymaz olaymışım falan diyormuşum böyle. Benim de İngilizcem pek iyi olmadığı için o bölümleri hatta bacım heh. E, o bölümleri okumadığım ve bilmediğim için yani ben o bölümleri geçmedim daha. Yılanlar adam akıllı şey yapın. Emir emirdir, gerisi yalan değildir. Şimdi ben bunun benim kadar böyle sap... Bu ne yani? Twerk çekiyor bu. Twerk çeken yılan mı olur? Ablacığım sen de neden ejderha olmak istiyorsun? Anla söyler misin bana? Sen de ejderha olacak tip bile yok. Tipe bak, tam yılan. Tipe bak. Yılanın en önde gideni bu, en önde. Tamam baba. Şimdi ne yapıyoruz? Kaç dakika? Hadi bunu özelde ne yapalım? Bir tur daha mı Longan oynasak? Bunu özelde hadi bir ejderha daha açık oynuyorum. Hadi bu sefer de Lotus'u oynuyorum. Hadi bakalım ejderha ejderhaya. Tı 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 tı. Bunu vallahi full açacağım. İsterseniz kulağınız sağır olsun, umurumda olmayacak. En sevdiğim karakterlerden biri. Bayılıyorum. Bayılmanın da üstüyüm. Hayranıyım. Bence herkes seviyordur. Lotus Dragon Cookie. Çok güzel çünkü. Hikayesel. Tip. Tabi su yeşili şey neden seviyorsunuz diyeceksiniz. Siz de biraz haklı olmaya. Siz de biraz haklısınız. E seviyorum, ne yapayım? Tip güzel. Nilüferleri severim ben.
Hadi yavrum ejderhanı gönder mücevherine. Aferin. Aferin ablama. Arkadaşlar arkadaşlar o yüzden bunu da uyarılayım. Bu kesinlikle reklam değildir ama hatta Kukiren Kukiren Oven Break tarafından bir reklam da değildir. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu kesin Arkadaşlar bu kesinlikle reklam değildir. Siz Lotus Dragon'u herhangi bir ejderhayı e, şeyle karıştırmayınız. Cinsiyet vermeyiniz. Bir reklam değildir bu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki şeye kadar açmayacağım. Hop. Görüşürüz ve kendinize iyi bakın. Hadi görüşmek dileğiyle. Ben şeyi görmüyorum. Hadi kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.